Bir defa Zorbay Küçük dosyası ile ilgili şu var. Olay çok büyük. Mesela ben sana gıcığım değil mi? Hayır. Sen bana gıcıksın. Ben de aktif hakemim. Bana gıcıksın ya. Kahvede ben sana ters baktım. İsmimi soyadım biliyorsun. Bir de vatandaşlık numaramı, T C numaramı aldığımı benim bahis üyesi yaparsın. Tamam.
Evet.
Ama benim adıma para yollayamazsın. Para benim I B A N'ımdan gitmek zorunda. Fakat bir bonus varmış yani. Şirket sana hoş geldin. on liralık, yirmi liralık bir bonus veriyor. Onunla da tutup benim kendi yönettiğim maça bile oynayabilirsin beni yakmak için. Şimdi böyle bir sıkıntı var. Zorbay Küçük olayında da bildiğim kadarıyla resmi bir açıklama olmamasına rağmen Zorbay Küçük'ün adı soyadı, T C vatandaşlık numarası herkes bilebilir. Bugün uçağa binerken bile T C kimlik numaranı istiyorlar. Yani ortalarda herkesin T C kimliği. Gizli bir bilgi değil. Cep telefonları ortalarda. Bir tek I B A N ortalarda değil. Dolayısıyla sanki Zorbay, Zorbay Küçük'e bir kumpas kuruldu. Bu kumpas kuran da lalet tayin bir adam değil. Ya bir hakem arkadaşıdır, ya kavga ettiği, husumet olan bir arkadaşıdır, ya da ayrıldığı falan bir sevgilisidir. Eğer bekar bir çocuksa bilmiyorum özel hayatını. Zorbay Küçük de zaten bunlar çıkar. Ama ne oldu? Zorbay Küçük'ün adı lekelendi. Hakemlik yaptığı müddetçe temiz olmasına rağmen o cahil taraftar veya akıllı olayı provoke etmek isteyen taraftar, vay bahisçi Zorbay, hırsız Zorbay. Bunları söylerken de icap duyuyorum. Verdiği penaltıya bahis mi yaptım filan gibi o çocuğu psikolojik olarak gerilime sokup aşağı indirecek laflar söylenecek. Hani şu vukuundan beterdir derler ya atasözümüz. Adı çıktı mı temizlensen bile onu vücudundan atabilmek kolay değil.